Buyurun.
Böylece krediniz onaylanmış oldu İsmet Bey. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geleceğini bilseydim daha önce burada olurdum.
Olsun. Orhan Bey, ben Ekin'in borcu için geldim. Bir kez daha böyle bir şey için gelmek istemezdim. Ne yapalım, oldu işte.
Bunu neden yapıyorsun İsmet Bey?
Ben kimseye borçlu kalmadım bugüne kadar. Bundan sonra da kalamam Orhan Bey.
Düşüncene saygı duyarım. Ama böyle olmasına üzüldüm.
O zaman şöyle düşünün. Biz bir şekilde tanıştık, dost olduk. Dost kalmak için bunun böyle olması lazım.
Peki. Ama Kurti kalacak. Buna da itiraz etme. Bu da benim şartım olsun.
O Kurtuluş'un bileceği iş.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Orhan Bey'e uğradım, parasını verdim.
Verdin mi? Nasıl?
Bankadan kredi aldım.
İsmet?
Ev artık rehin. Borcu ödenene kadar.